Bakın şimdi iki bin sonrası emekli olan şu anda e, iki bin öncesine göre yarı yarıya emekli maaşı alıyor. Bakın tam yarı yarıya düştü. Biz burada dedik ki bakın burada bir adaletsizlik var. Yani iki bin sonrasılar için böyle burada bir adaletsizlik doğdu.
Türkiye'de milyonlarca emekliyi ilgilendiren intibak Anayasa Mahkemesi'ne takıldı. Yüksek Mahkeme zam başvurusunu onaylamadı.
Şu anda on iki milyon emekli var. Bunun aşağı yukarı altı milyonu bu e, adaletsizliğe mahkum.
Türkiye'de aynı sürede aynı primi yatıran çalışanlar arasında emekli aylığı konusunda bir eşitsizlik ortaya çıkmıştı.
İntibak şudur. E, Türkiye'de çeşitli zamanlarda sosyal güvenlikte çeşitli yasalar çıkıyor. Bu yasalar da e, emekliler arasındaki e, adaleti bozuyor. Çeşitli zamanlarda aynı prim ödeyenler, aynı süre prim ödeyenler, aynı miktar prim ödeyenler arasında eşitliğin sağlanması da intibak.
Bu eşitsizliği gidermek için daha önce bir yasa çıkarılmıştı.
Şimdi bu iki bin öncesi intibak yapıldı, e, emeklilerimize uygulandı ve iki bin önceki sistemde bir eşitlik sağlandı kendi içinde. Ama bu vatandaşımız iki bin öncesi intibaktan yararlanamadı. Neden? Kanun çünkü diyordu ki bu kanunun yürürlüğü otuz bir on iki doksan dokuzda biter. Yani bir Ocak'ta emekli olan tüm hesabı iki bin önceki sisteme göre yapılmasına rağmen bu intibaktan yararlanamadı. Dolayısıyla iki bin öncesi intibaktan yararlanan iki bin sonrası aynı şartlarda intibaktan yararlananı üç yüz lira daha fazla alıyor şu anda.
Bu adaletsizliğin giderilmesi için başlatılan hukuk mücadelesi Anayasa Mahkemesi'ne kadar taşındı. Ama Yüksek Mahkeme'den olumlu karar çıkmadı.
Ve konuyu bireysel başvuru olarak Anayasa Mahkemesi'ne getirdik. Anayasa Mahkemesi şimdi bu kararında e, bu düzen, bunun kanunla düzenlenmesi gerektiğini söylüyor. Yani diyor ki bu e, böyle mahkemeyle olmaz. Bu e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevi. Bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi yapması lazım. E, dolayısıyla ben buna bakamam diyor. Bundan sonra yapacağımız iş, e, Türkiye'de artık e, hukuk yolları tükendi. E, İnsan Hakları Mahkemesi'ne konuyu getireceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, hemen başlayalım diyorum ve e, sıcak bir gelişmeyle başlıyorum.
Evet.
Sosyal güvenlik alanında sıcak bir gelişme intibak yasası.
Evet.
Yani milyonlarca emeklinin beklediği intibak yasası ile ilgili önemli bir adım atıldı.
Evet.
Ve e, muhalefet partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, yanlış hatırlıp bilmiyorsam Cuma günü değil mi e, bir teklif verdi ve bu intibakla ilgili.
Evet.
Nedir son durum ve bilgiler de sizde. E, kimi nasıl etkileyecek? Yanlış bilmiyorsam iki bin on bir yılında en son bu intibak, intibak yasası çıkmış, çıkmıştı.
Evet.
E, nedir durum? E, kimleri nasıl etkileyecek? E, neden bu kadar önemli?
Evet.
Şimdi Nazif Bey, biliyorsunuz iki bin on bir yılında iki bin yılı öncesi emeklilerle ilgili bir intibak yasası uygulanmıştı.
Evet.
iki bin yılından önceki emeklilerle iki bin yılından sonraki emeklilerin arasındaki açılan makası kapatmak için e, getirilen bu intibak yasasıyla iki bin yılı öncesi emeklilerde e, ciddi bir rahatlama meydana getirdi. Yani elli lirayla üç yüz elli lira arasında değişen oranlarda e, maaşlarda bir artış e, yaratmıştı. Şimdi konu e, yine e, iki bin yılı sonrası emekliler için e, gündeme geldi ki biz o dönemde şunu ifade etmiştik iki bin on bir yılında. E, bu iş e, intibaklarla e, çözülmez. E, iki bin yılı öncesi e, çalışan emeklilerin intibak yapıldı. Fakat e, bu ileriki yıllarda yedi sekiz yıl sonra dedik, e, iki bin yılı sonrası emekliler için de gündeme gelecek. E, intibakla uğraşmaktansa, e, intibak yasasını konuşmaktansa emekli aylığı bağlama sistemini e, tekrar bir e, revize edip e, intibakları bir kenara e, koyalım e, şeklinde öneride bulunmuştuk. Fakat e, günümüze geldiğimizde tabii böyle bir düzenleme henüz yapılmadı.
Evet.
İki intibak konuşulmaya başlandı iki bin yılı sonrası emekliler için. E, şu an konu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi olarak intikal etmiş durumda. E, bu ne anlama geliyor? İki, yaklaşık iki bin yıl, evet bu on iki buçuk milyon emekli bizim toplam emekli sayımız.
Kaç milyon emekli ilgilendiriyor? Yani şu anda herhalde on iki buçuk milyon değil herhalde. Bu, tabii. Toplam emekli sayımız
Bunun içerisinde yaklaşık dört milyona yakın iki bin yılı sonrası emeklileri ilgilendiren önemli bir konu, önemli bir sayı.
dört milyon. Evet, çok önemli.
Şimdi e, bu ne getirecek?
Ne getirecek?
E, iki bin yılından sonraki emeklilerin maaşlarında yaklaşık elli lira ile üç yüz elli lira arasında değişen e, oranlarda bir artış meydana getirecek. Yani siz bugün örneğin iki bin lira e, alıyorsanız, iki bin lira maaş alıyorsanız e, sizin e, <clears throat> ödenmiş olan prim gün sayısı e, dikkate alınmak suretiyle, kazançlar dikkate alınmak suretiyle E, diyelim ki iki yüz lira bir artış meydana getirdi.
Ya burada maaş değil, prim gün sayısı mı baz alınacak? Ona göre mi bir zam yapılacak?
Tabii prim gün sayısına e, göre ve e, prime esas kazanç, yani sizin adınıza yıllar itibariyle ödenen prime esas kazançlar burada e, gösterge e, rakamlarını belirliyor. Gösterge rakamları esasında burada belirleyici olacak. iki bin lira maaş alıyorsanız örneğin iki bin iki yüz lira emekli maaşınız olacak ve iki bin iki yüz lira üzerinden emekli maaşınız hesaplanacak. Yani zammı hesaplanacak.
Bu e, Özgür Bey, konuyu daha iyi açmak için merak ediyorum. Bu normal altı ayda bir aldıkları Temmuz veya Ocak zammıyla bir alakası yok değil mi?
Hayır, bunun bir bu
Yani bu tamamen bağımsız olarak ayrı bir zam olarak alacak emekliler.
evet, bu yeni bir, bir düzenleme oluyor artık. Tekrar maaşın hesaplanması anlamına geliyor. Ee, burada ne oluyor? Refah payı veriliyor.
Evet.
Refah payı uygulaması yapıldığı için emekli maaşını da o yönde etkilemiş oluyor. Şimdi bu sadece intibakla değil, intibakın yanı sıra aynı zamanda da emekli aylığı bağlama sisteminin eski sisteme dönüştürülmesi. Yani aylık bağlama oranının yüzde yetmişe çıkarılması ki iki bin yılı öncesi emekli aylığı bağlama sistemimiz bizim aylık bağlama oranımız yüzde yetmiş beşti.
Evet.
Bu yirmi beş yılı doldurduktan sonra da her yirmi yıla yüzde iki refah payı veriliyordu. Bu bir veriliyordu şu an. Bunun da ikiye çıkarılmasıyla birlikte yaklaşık olarak emekli aylıkları, emekli aylığı, aylık bağlama oranı neredeyse yüzde seksen, yüzde doksanlara çıkmış olacak. Bu da emekli olanların maaşlarının çalıştıkça düşen bir sistem değil.
Refah seviyesini korumuş olacaklar değil mi?
Evet, bu emekli aylığı çalıştıkça düşen değil, artık çalıştıkça emekli aylığı artan bir sisteme dönüştürülmüş oluyor. E, bu yapılmadığı için ne oluyor? Prim gün sayısını dolduranlar ya kayıt dışı çalışıyor ya da e, farklı yöntemlere başvurmak suretiyle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun prim kaybına e, neden oluyor. E, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun prim kaybı demek de emekli maaşlarının düşük olması, emekli aylıklarına yapılacak olan zamların düşük olması anlamına geliyor.
Ya devletin kesesinden para alınması demek aslında bu değil mi?
Tabii, e, evet, bunun bütçeye daha fazla yük getirmesi anlamına geliyor.
Yani bir tabii aynı, evet.
O nedenle e, emekli aylığı bağlama sistemi hem esasında kayıt dışılıkla mücadelede ciddi bir e, etkin rol alacak, e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun daha fazla prim toplamasına vesile olacak, hazineden de e, kuruma e, desteğin daha azalması anlamına gelecek. O nedenle e, inşallah bu sene sonuna kadar intibak ve e, emekli aylığı bağlama sisteminin düzeltilmesiyle birlikte iki bin on dokuz yılını çalışanlarımız ve emeklilerimiz karlı kapatır diye temenni ediyoruz.
O zaman bu yirmi üç Haziran sonrasında hem E Y T'lilerin gözü hem de emekli, intibak bekleyen emeklilerin gözü anladığım kadarıyla mecliste olacak.
Evet. Evet. Şimdi E Y T ile ilgili şimdi e, şu an e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne muhalefet tarafından verilen bir e, teklif var ama hükümetin de esasında hem intibakla ilgili hem emekli aylığı bağlama sistemi ile ilgili ki biz bunu e, sizinle çok defa bu ekranlardan da dile getirmiştik.
Evet.
Hem de emeklilikte yaşa takılanlar dediğimiz E Y T'lilerle ilgili çalışma şu an zaten kurumlar nezdinde devam ediyor.
Evet.
Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen teklif esasında bu işin belki de biraz daha hızlanmasına, e, Türk Meclise geldiğinde daha hızlı e, kanunlaşması anlamına geliyor diyebiliriz.
O zaman bu müjdeyi de buradan vermiş olduk emeklilere.
Vermiş olalım. Evet.
Peki tabii dün Babalar Günü'ydü. Babalar Günü'nüzü öncelikle kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Tüm izleyenlerimizin de e, Babalar Günü'nü kutluyorum ve burada bir babalara pozitif ayrımcılık yaparak isterseniz sohbetimize buradan devam edelim.
Evet.
Hep kadınları, çalışan kadınları, anneleri konuştuk sık sık sizinle.
Evet.
Babalar için neler getiriyor sosyal güvenlik sistemi? Yani çalışan babalar için doğum, yani baba olan erkekler için ya da yetim dul aylığı alabilmek anlamında evet. neler getiriyor? Bunları bir açabilir miyiz?
Şimdi e, esasında tabii e, babaları e, konuşurken e, biz bir işçi babalar, bir de memur babalar diye e, tanımlamak lazım.
Öyle mi? Peki.
E, bizim e, sosyal güvenlik sistemimizde e, Esasında iki bin sekiz yılından bu yana eşitlik e, söz konusu olsa da geçmiş yıllardan gelen kanunlar nedeniyle e, farklılıklar e, hala devam ediyor. Mesela e, yetim, e, memur kız çocukları, işçi kız çocukları diye ayırıyoruz. İşçi babalar, memur babalar diye. Şimdi e, işçi babaların önceden e, özellikle bu doğum izniyle ilgili sıkıntıları vardı. E, son yapılan düzenleme ile birlikte e, işçi babalara e, eşleri doğum yaptığında kendilerine beş gün babalık izni veriliyor.
Evet.
Yani bu son düzenlemeyle.
Yani eşi doğum yapan bir çalışan, ister memur, ister işçi olsun, öyle mi?
Evet, sigortalı. E, hayır, işçi baba diye tabir ediyoruz.
İşçi baba için söylüyoruz.
Memur babalarda bu süreç daha farklı.
Daha farklı. Peki işçi babalar, evet, beş gün izin alabiliyor.
Şimdi işçi babaların beş gün izin hakkı var. Yani ücretli izin hakkı var. Doğum izni diyoruz biz ona. Aslında doğum izni eski e, düzenlemelerde hep kadınlar tarafından, kadınlara yönelik kullandığımız şey.
Kullanın. Tabii. Öyle de bilinir aslında.
Evet. E, yine aynı şekilde e, babalara da e, doğum izni getirildi. Babalar da beş gün ücretli doğum izni kullanma hakkına sahip. İki de cumartesi pazarı koyarsınız yanına, olur bu yedi gün.
Yedi gün. Bir hafta bir tatil olabilir diyorsunuz yani.
<clears throat> Evet. Evet. E, şimdi e, tabii e, işçi babaların e, eşi doğum yaptığında kadın çalışmıyorsa işçi babaya e, bu sefer e, süt parası diye tabir ettiğimiz bir...
Yani çalışan kadının aldığı süt parasını çalışan erkek de alabiliyor.
Evet, şimdi e, eşi çalışmıyorsa e, baba, babanın, işçi babanın e, bu sefer e, kendisi eşi adına bu parayı alabiliyor.
Eşi çalışmıyorsa. Evet.
E, şimdi aynı, ayrıca e, memur babalarda ise bu süre on güne çıkarılmış durumda. Yani memur baba doğum iznini on gün olarak kullanıyor. Bizim çalışma hayatımızda mazeret izni diye bir kavram vardır esasında.
Evet.
Ancak hizmet akdine tabi çalışanlar, yani memurların dışındaki çalışanların mazeret izni diye bir izni söz konusu değildir. Mazeret izni sadece memurların kullanabileceği bir izindir. E, bu da on güne kadar e, ücretli olarak e, çalışanlar e, bu izni kullanabiliyor. Ama hizmet akdine tabi çalışan dediğimiz, yani S S K ve Bağkur'larda mazeret izni söz konusu değil. Yine aynı şekilde engelli çocuğu bulunanlar, çocuğu, engelli çocuğu bulunan babalara da e, ücretli izin e, verilebiliyor. Bunun süresi de on güne kadar çıkarılabiliyor. Yani illaki on gün kullanacağım diye bir kavram da yok. İsterseniz bunun beş gününü kullanırsınız, isterse sekiz gününü, isterse on günün tamamını kullanma hakkına sahipsiniz.
Dul yetim aylığı da erkekler için geçerli değil mi? Yani e, dul yetim aylığında annesinden babasından e, gelecek olan hakkı da alıp kimler alabilir?
Tabii.
Hangi erkekler alabilir?
Şimdi e, burada e, erkeklerde e, durum farklı.
Nasıl?
E, erkeklerde e, engelli statüsünde olması gerekiyor e, kişinin. Engelli ise e, anne ya da babasından yetim aylığı alma hakkı söz konusu. Dul aylığı ise eşi vefat etmişse e, Erkeğin e, kadın eşinden de dul aylığı alabilir.
Evet.
Yani dul aylığı sadece erkeklere tanınan bir hak değil, e, özür dilerim kadınlara tanınan bir hak değil, aynı zamanda e, erkekler de dul aylığından yararlanma hakkına sahip.
Kadınlara da tanınan, evet.
Yani e, eşi vefat etmiştir, kadın vefat etmiştir. E, sigortalıysa ya da ölüm aylığı alma ya da bağlanma şartlarına haiz olmuşsa e, erkek de eşinden dolayı ölüm aylığı, diğer bir adıyla dul aylığı alabilir.
Peki, e, çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, tabii sorulara geçeceğiz ama öncesinde kısa bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi bu intibakla beraber emeklilerimiz bir rahata kavuşacak dedik.
Evet.
Yani emekli maaşlarına bir zam artış olacak, bir artış olacak tabii kademeli olarak farklı farklı olacak. Peki normal çalışan bir insanın emekli maaşını arttırmak için neler yapılması, yapması gerekiyor? Bu